Okul bizi neden fakir bırakıyor? Kardeşim, sen bugün matematik, edebiyat, coğrafya öğreniyorsun. Güzel ama sana kimse şunu öğretmiyor. Kanka, sen bu hayatta nasıl para kazanacaksın? Kira nasıl ödenecek? Ay sonunu nasıl getireceksin? Telefon alırken nasıl taksit yapılır? Faiz nedir? Kredi kartı seni nasıl çökertir? Hiçbir hocan çıkıp da "Evladım, bu ülkede asgari ücretle yaşamak nedir biliyor musun?" diye sormuyor. Çünkü sistemin umrunda değilsin. Okul seni hayata hazırlamıyor. Sadece sınava hazırlıyor. Sana sadece soruları çöz, puan al, diploma kap, bir işe kapağı at diyor. Ama o kapak açılmıyor be kardeşim. Çünkü dışarıda sistem denen canavar seni bekliyor. Kira, fatura, işsizlik, hayat pahalılığı. Ve sen o canavarla yumruk yumruğa dövüşecekken elinde cetvel var sadece. Peki biz ne yapacağız abi? Bak güzel kardeşim. Sisteme küfretmek kolay ama uyanmak zor. Uyanmak dediğin şey böyle ışıkla aydınlanmak değil. Gerçeklerle yüzleşmek. Yani şu, sistem seni öğretmez, sen kendin öğrenmek zorundasın. Finansal özgürlük diplomayla gelmez, bilinçle gelir. Bak sana çok basit ama ölümcül etkili bir gerçeği söyleyeyim. Eğer bugün kendi paranı yönetmeyi öğrenmezsen, yarın patronun sana ne verir, devlet sana ne verir, sistem sana ne verirse onunla yetinmek zorunda kalırsın. Ve o zaman da hayat senin değil, onların olur. Ne yapacağım peki diyorsan, sana üç net şey söyleyeceğim. Uçuk değil, havalı değil ama işe yarar. 1. Kendine yatırım yap. Kitap oku ama TikTok'ta önerilen boş kişisel gelişim kitapları değil. Parayı anlatan, sistemi anlatan, zenginliği yerden anlatan kitapları oku. Robert Kiyosaki, MJ DeMarco, George Clason. Bunlar zengin ol demiyor, zengin gibi düşün diyor. 2. Küçük paralarla başla. Üniversite öğrencisiysen freelance iş yap. Canva'dan tasarım sat. Udemy'de bildiğin bir konuyu derse çevir. Sosyal medyada içerik üret. Para kazanmayı okul öğretmeyecek. Sen deneyeceksin. 3. Finansal okuryazarlık öğren. Bütçe nedir? Harcama planı nasıl yapılır? Kredi kartı seni nasıl batırır? Pasif gelir nedir? Neden şarttır? Bunları öğrendin mi sistem seni kandıramaz.
Bak kardeşim, üniversite bitince hayat başlamıyor. Hayat sen finansal olarak bağımsız olunca başlıyor. Ve sen daha şimdiden sistemin öğretemediğini öğrenmeye niyet edersen, hiç kimse senin özgürlüğünü elinden alamaz. Bu video sadece uyanmak için bir tokattı.
Sistemle boğuşmak kolay değil, biliyorum. Ama biliyor musun? Sisteme sadece kızmak seni bir adım bile ileri taşımaz. Bu oyunda kazanmanın tek yolu kuralları öğrenmek ve kendi hamleni yapmak. Şimdi sana 5 madde halinde net ve uygulanabilir anlatacağım. 1. Sistemi tanı ve kurallarını öğren. Sistem bir oyunsa kural kitabını öğrenmek zorundasın. Mesela para nedir? Nasıl çalışır? Banka faizi ne demek? Kredi kartı tuzağı nasıl işler? Vergi neden vardır? Yatırım nasıl yapılır? Bunları öğrenmeden para yönetemezsin. Kitaplar, YouTube, podcastler bu konuda en iyi dostların olacak. Her gün 15 dakika ayır, bir kelimeyle anlayamazsan tekrar et. 2. Küçük işlerle başla, deneyim kazan. Büyük paralar bekleme. Üniversitedeyken küçük gelir kaynakları yarat. Mesela online tasarım yap, sosyal medyada içerik üret, ikinci el eşyalarını sat, özel ders ver. Bu işlerden hem para kazanır hem de iş yapmanın ne demek olduğunu öğrenirsin. Paranın sadece kazanmak olmadığını, yönetmek olduğunu unutma. 3. Kazandığını parçala ve kontrol altına al. Para cebine girince hemen harcama eğilimi var, biliyorum. Ama dur, üçe böl. Harcamak için, günlük ihtiyaçların, eğlencen için, yatırım için, küçük de olsa bu para geleceğe atılan tohum. Biriktirmek için, acil durumlarda kullanmak üzere. Bu sistem seni borç batağından korur ve seni finansal özgürlüğe yaklaştırır. 4. Mentorlar bul. Çevreni genişlet. Tek başına yürümek zor ama çevrende deneyimli, seni doğru yöne yönlendirecek insanlar varsa işin kolaylaşır. Online topluluklar, yatırım kulüpleri, girişimci grupları, bunlar sana yeni fikirler verir, hata yapmanı engeller. 5. Sabırlı ol, sürekli öğren ve uygula.
Finansal özgürlük bir anda gelmez. Hatalar yapacaksın, yanılacaksın. Kimi zaman para kaybedeceksin. Ama vazgeçme. Her hata bir derstir. Önemli olan öğrenmek ve yoluna devam etmek. Sonuç olarak sistem seni kontrol etmeye çalışıyor ama sen onun içinde kendi özgürlük alanı yaratabilirsin. Bunu yapmak için önce oyunu iyi öğren, sonra küçük ama sağlam adımlarla ilerle.
Öğrenciyken sıfır sermaye ile nasıl para kazanırsın? Kardeşim, önce şunu net anlamalısın. Öğrenci olmak para kazanmanın önünde bir engel değil. Tam tersine, zamanın ve öğrenme isteğin varsa sermayen olmasa da işe başlayabilirsin. Asıl mesele harekete geçmek ve pes etmemek. Bugün sana sıfır sermaye ile, yani cebinde para olmadan nasıl para kazanabileceğini anlatacağım. Hem ne yapacağını hem de neden yapman gerektiğini birlikte göreceğiz. İnternet dünyası bu konuda en büyük fırsat. Mesela freelance işler var. Grafik tasarım, içerik yazarlığı, sosyal medya yönetimi gibi alanlarda küçük işler yapabilirsin. Daha önce yeteneğin olmasa bile öğrenmeye açık ol. Ücretsiz online kurslar, YouTube videoları sana çok yardımcı olur. Başlangıçta zor gelir, hata yaparsın ama önemli olan o yolda devam etmek. Küçük projelerle başlayıp zamanla portföy oluşturursun. İşini iyi yaparsan referanslar artar, yeni müşteriler gelir. Burada en kritik konu müşteriyle iletişim kurmak ve işi zamanında teslim etmek. Güven kazandıkça fiyatını artırıp daha büyük işler alabilirsin. Bir başka kazanç kapısı dijital ürünlerdir. Mesela bir konuda bilgi sahibiysen kısa bir e-kitap yazabilir veya tasarım şablonları hazırlayabilirsin. Online kurs açmak da harika bir yöntem. Ürünü bir kere hazırlarsın, binlerce kişiye satarsın. Bu pasif gelir demektir. Tabii burada dijital pazarlamayı da öğrenmen şart. İnsanların neye ihtiyacı olduğunu anlamalı ve ürününü ona göre şekillendirmelisin. Sosyal medya ise gençler için altın değerinde. YouTube, TikTok, Instagram gibi platformlarda özgün içerik üretirsen takipçi sayını artırabilirsin. Takipçi arttıkça reklam gelirleri ve sponsorluk teklifleri gelir. Fakat unutma, bu sabır işi. Hemen olmaz. Düzenli, kaliteli ve özgün içerik şart. İçeriğin seni yansıtmalı, başkalarının kopyası olmamalısın.
Bir diğer hızlı gelir yöntemi ise ikinci el ticaretidir. Okulda veya çevrende kullanmadığın kitapları, elektronik eşyaları, kıyafetleri satabilirsin. Daha ucuza alıp daha pahalıya satma işine de girilebilir. Burada pazarlık tekniklerini öğrenmek, ürünün değerini doğru anlamak önemli. Müşterilere güven vermek, tekrar satış yapabilmeni sağlar. Satışları sık ve hızlı yapmak toplam karını artırır. Online platformlar işini büyütmek için çok faydalıdır. Son olarak mikro girişimler ve hizmet işleri vardır. Özel ders vermek, sosyal medya hesaplarını yönetmek, çeviri yapmak veya etkinliklerde fotoğraf çekmek gibi işler hem para kazandırır hem de deneyim sağlar. Bu işleri yaparken zaman yönetimini, müşteri memnuniyetini ve fiyatlandırmayı öğrenirsin. İş portföyü oluşturdukça daha fazla ve daha iyi iş alırsın. Tüm bunların ortak noktası şudur. Büyük paralar için büyük sermayeye ihtiyacın yok. İnisiyatif almak, sabretmek, öğrenmek ve devam etmek seni başarıya götürür. Bu süreçte kazanacağın iletişim, pazarlama ve planlama becerileri sadece para kazanmanı sağlamaz, hayatına da yön verir. Küçük adımlarla başla, hatalardan korkma, her işte yeni bir şey öğrenmeye açık ol. Böylece hem gelirini artırır hem de finansal özgürlüğe yaklaşırsın. Unutma, asıl sermaye senin azmin ve kararlılığın.
Öğrenci ve yeni başlayanlar için yatırıma nasıl başlanır? Kardeşim, şimdiye kadar para kazanmanın yollarını konuştuk. Şimdi sıra kazandığın o parayı nasıl büyüteceğinde. Çünkü para kazanmak güzel ama o parayı elinde tutup çoğaltmak, gerçek oyun burada başlıyor. Yatırım yapmak, senin finansal özgürlüğe giden yoldaki en önemli adımın. İlk başta yatırım deyince çoğu kişi büyük para lazım diye düşünüyor. Bu büyük yanlış. Yatırıma küçük de başlansa en az başlamamak kadar kötüdür. Çünkü önemli olan harekete geçmek, öğrenmek ve deneyim kazanmaktır. Öğrenciysen cebinde az para olabilir ama yatırım dünyasına adım atmanın tam zamanı. Peki yatırım nedir? Basitçe paranı bugün harcamak yerine onu çalıştırmak, büyütmek demektir. Mesela banka faizine para koymak, borsa, kripto döviz almak ya da altın almak yatırım şekilleridir. Ama bu işin incelikleri var. Önemli olan nereden başlayacağım sorusuna doğru cevap bulmak.
Birinci adım, öncelikle temel finansal bilgini geliştir. Yatırıma başlamadan önce mutlaka finansal okuryazarlığını artırmalısın. Faiz ne demek? Enflasyon ne demek? Risk nedir? Getiri nedir? Çeşitlendirme ne işe yarar? Bunları bilmeden yatırım yapmak, kumarda oynamak gibidir. Ücretsiz kaynaklar, kitaplar, podcastler bu konuda en iyi öğretmenindir. İkinci adım, küçük parayla başla. Biriktirebildiğin küçük bir miktarla başla. Mesela 100-200 lira bile olsa önemli değil. Çünkü yatırım sadece para değil, aynı zamanda deneyimdir. Küçük yatırımlarla hatalarını görür, öğrenir ve zamanla daha bilinçli olur, daha büyük yatırımlara geçersin. Üçüncü adım, hangi yatırım araçlarını seçebilirsin? Vadeli mevduat. Bankada paranı belli süreliğine tutarsın, az da olsa faiz kazanırsın. Risk çok düşük. Altın. Fiziksel ya da dijital olarak altına yatırım yapabilirsin. Enflasyona karşı koruma sağlar. Borsa. Hisse senetleri alıp satabilirsin. Risk yüksek ama getirisi de yüksek olabilir. Kripto paralar. Çok dalgalı, riskli. Eğer ilgileniyorsan mutlaka çok araştır, küçük miktarlarla başla. Yatırım fonları. Uzmanların yönettiği, senin için farklı yatırımları bir araya getiren araçlar. Başlangıç için iyi bir tercih olabilir. Dördüncü adım, riskini yönet. Yatırım yaparken riski dağıtmak önemli. Tüm paranı tek yatırım aracına yatırmak tehlikeli. Mesela sadece borsaya yatırım yapmak yerine bir kısmını altına, bir kısmını mevduata ayırabilirsin. Böylece ani dalgalanmalardan daha az etkilenirsin. Beşinci adım, sabırlı ol ve düzenli takip et. Yatırım kısa vadede büyük kazanç beklemek değildir. Sabır gerektirir. Düzenli olarak yatırımlarını takip et, piyasaları oku, gelişmeleri takip et. Gerektiğinde yatırımını gözden geçir, gerekirse değişiklik yap. Altıncı adım, kendini sürekli geliştir. Yatırım dünyası sürekli değişiyor. Yeni araçlar, yeni fırsatlar çıkıyor. Kendini geliştirmek, yeni stratejiler öğrenmek için araştırmayı bırakma. Böylece yatırımlarını daha iyi yönetir, hatalarını azaltırsın. Unutma kardeşim, yatırım yapmak bir maraton. Koşmaya değil, devam etmeye odaklan. İlk küçük adımı at, her gün biraz öğren, dene, büyü. İşte o zaman finansal özgürlük yolunda sağlam ilerlersin.
Özetle, yatırım yapmak, kazandığın parayı büyütmek demek. Küçük de başlasan, önemli olan öğrenmek ve pes etmemek. Doğru bilgiyi edin, riskini yönet, sabırlı ol ve yatırımlarını düzenli takip et.
Finansal özgürlük için edinmen gereken alışkanlıklar. Finansal özgürlük sadece para kazanmak ya da yatırım yapmakla olmaz. Asıl iş senin günlük hayatında edindiğin alışkanlıklarla şekillenir. Para sana hizmet eder, sen paraya değil. Şimdi sana finansal özgürlüğe ulaşman için hayatına katman gereken 5 önemli alışkanlığı anlatacağım. 1. Harcamalarını kontrol etmeyi öğren. Gelir ne kadar olursa olsun, harcamalarını takip etmezsen asla özgür olmazsın. Ne harcadığını yaz, kaydet. Gereksiz harcamalardan kaçın. Önceliklerini belirle, ihtiyacın olan ve olmayan şeyleri ayırt et. Bu alışkanlık sana bütçe disiplini kazandırır ve para yönetimini kolaylaştırır. 2. Tasarruf alışkanlığı kazan. Tasarruf, harcamak kadar önemlidir. Her ay gelirinin belli bir kısmını mutlaka ayır. Bu miktar küçük bile olsa önemli değil. Önemli olan süreklilik. Tasarruf hesabı aç, acil durum fonu oluştur. Böylece beklenmedik giderlerde rahat edersin. 3. Sürekli öğren ve kendini geliştir. Finansal özgürlük bilgiyle gelir. Kitap oku, podcast dinle, seminerlere katıl. Yeni beceriler öğren, finans dünyasındaki gelişmeleri takip et. Bilgi, paranı nasıl daha iyi kullanacağını, yatırım yapacağını öğretir. 4. Gelirini çeşitlendirmeye çalış. Tek bir gelir kaynağına bağlı kalmak risklidir. Ek işler, yatırımlar, pasif gelir kapıları yarat. Gelirin ne kadar çok kaynaktan gelirse finansal özgürlüğe o kadar yaklaşmışsın demektir. 5. Sabırlı ol ve disiplinli kal. Finansal özgürlük bir gecede olmaz. Zaman, emek ve sabır ister. Disiplinli ol, plana sadık kal, hedeflerini unutma, motivasyonunu yüksek tut. Son olarak abi, finansal özgürlük senin elinde. Doğru alışkanlıkları edinir, sabırla ilerlersen sonunda istediğin hayatı yaşarsın. Paran senin için çalışır, sen değil. İşte gerçek özgürlük bu.